Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Umre yolculuğumuz devam ediyor. Ben de kendi gördüğüm bazı hususları sizlerle paylaşmak istedim. Daha önce de aslında Umre'ye defaatla geldim. Bunları dile getirdim. Fakat böyle toplu şekilde ben bunları bir video şeklinde sizlerle paylaşmak istedim. Yani internette aslında bu Umre ile alakalı pek çok bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Genellikle bu bilgiler teknik bilgiler. Ben de buraya bazı hususlarda şöyle beş altı başlık hakkında böyle manevi hususları açıklayacağım daha çok. Ee, böyle genel olarak bir umre ziyareti nasıl olmalı? Ve umrede gördüğüm en çok yapılan hatalar neler? Çünkü şunu dikkat et, şuna dikkat ettim. Şu anda e, Türkler çok ciddi manada umreye yönelmiş durumda. Elhamdülillah bu çok e, sevinç verici bir şey. E, sürur verici bir şey. Elhamdülillah. Yani bu yıl özellikle bizim geldiğimiz bu yıl neredeyse patlama yapmış. Ara dönemde olması hasebiyle konuşuyoruz. E, Umre Tur organizasyon şirketlerinin yetkilileriyle. Bunlar da aynı şeyi söylüyorlar. Zaten şuradan da anlıyoruz. E, ilk gün hariç Kabe'ye giremedik. Ancak e, ihramlı olanları alıyorlar. Yani umre haricinde giremiyorsunuz. Yani normal bir elbiseyle e, giremiyoruz. O derece bir yoğunluk var elhamdülillah. Cenab-ı Hak bizleri de nasip eyledi. Şükürler olsun. Bizleri bu büyük nimetiyle serfiraz kılan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bunlar hep onun bizlere nimetleri. Çünkü buraya gelmek gerçekten büyük bir lütuf, büyük bir imkan. Bunun sebepleri üzerinde inşallah duracağım. Çok uzatmadan ben şöyle buraya birkaç tane başlık aldım. O başlıklardan bahsedeceğim inşallah. Şimdi birincisi buraya geliş. Yani gelmeden önceki durum. Ondan bahsedeceğim. Şimdi bu, bunun bir teknik kısmı var. Bu teknik kısma çok girmeyeceğim. Zaten internet bunlarla dolu. Yani nerede neye bineceksiniz, nerede ne alacaksınız hepsini görebiliyorsunuz. Sadece kısaca şunu ifade etmek gerekirse Suud'un, Suudi Arabistan'ın son yıllarda aldığı kararla artık bireysel olarak da gelebiliyorsunuz. Biz öyle geldik mesela. Yani bir tur şirketine ihtiyacınız yok. Öyle olduğu zaman e, maddi olarak da külfeti daha az oluyor. Bu doğru. Fakat hiç gelmeyen kimseler eğer tek başlarına geleceklerse ciddi bir araştırma içerisinde olmaları lazım. Diğer türlü yanlış e, şeylerle karşılaşabilirler veya ne yapacaklarını bilmeyebilirler. Bu anlamda zorlanabilirler. O anlamda bizim tavsiyemiz ya bilen kimselerle gelmeleri ya da tur şirketleriyle yine en azından birinci gelişlerini tur şirketleriyle gelmeleri. Böylece daha sağlıklı manada e, ibadetlerini yerine getirebilirler diye fikir belirtebiliriz. Kendi gelenler neler yapacak? İşte tur şirketleriyle geldi, zaten tur şirketleri sizlere söylüyor ne yapmanız gerektiğini. Kendiniz geldiğinizde de dediğim gibi internete girerseniz işte nasıl bilet alacaksınız, nasıl otel ayırtacaksınız ve nasıl vize alacaksınız Suudi Arabistan'dan. Bunların hepsini tek tek anlatıyorlar. Havaalanına nerede iniyorsunuz, nerede gidiyorsunuz. Bunların hepsi var. O yüzden ben o teknik kısımlara dediğim gibi çok fazla girmeyeceğim. Sadece burada belirttim ki Bu şekilde gelmek isteyen kardeşlerimiz böyle bir geliş şeklinin de olduğunu bilsin ve dilerlerse böyle gelsinler. Ben sadece ona işaretle iktifa ediyorum ve asıl konumuz olan o manevi hususlara dikkat çekmek istiyorum. Yani buraya gelecek kardeşimizin gelmeden önce yapması gereken en önemli şey niyet. Yani buraya zihnen hazırlanmalı. Buraya gel- gelmeden önce niyetini çok sağlam bir şekilde ortaya koymaya çalışmalı. Devamlı bunu düşünmeli. Bu niyeti ele almalı. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam innemel a'malu bin niyyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ buyuruyor. Bu meşhur bir hadis. Bütün alimlerimizin ilimlere başlarken zikrettiği bir hadis bu. Yani ameller niyetlere göredir. Kişi için ancak niyet ettiğinin karşılığı vardır. Yani neye niyet ediyorsa onun karşılığını görecektir buyuruyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla sağlam bir niyet. O niyet ne? Allah'ın rızasını kazanmak. Yani Rabbim ben senin rızanı kazanmak istiyorum. Senin evini ziyaret ediyorum, beytini. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrini, onun gördüğü yerleri, onun ayak bastığı yerleri, sahabesinin gezdiği yerleri. Yani bu bilinçli olursa, bunu tefekkür ederek gelirse ve devamlı bunun etrafında okumalar yaparsa, bunun etrafında videolar vesaire izlerse zihnen hazır bir şekilde gelmiş olur. O zaman sanki böyle bir tatile çıkıyormuş gibi işte bavul hazırla, gezmeye gidiyoruz. Nitekim bahsedeceğim. Öyle gelenlerin sayısı da az değil maalesef arkadaşlar. Öyle olursa sağlam bir niyetle gelirseniz sağlam bir karşılık görürsünüz. Buranın büyüklüğünü ne kadar idrak etmiş bir şekilde buraya gelirseniz o kadar lütufla dönersiniz Allah'ın izniyle. Dolayısıyla bu niyet birinci dikkat etmemiz gereken şey. Bu niyeti beslemek için yapmamız gereken şeyler bu geleceğimiz, yapacağımız ibadet etrafında ne yapacağız? Okumalar yapacağız. Birincisi, ikincisi videolar vesaire izleyeceğiz. Yani burayı anlatan hocalarımızı, burayla alakalı işte bahseden kaynaklar, videolar, artık neler olursa etrafında bizi oraya çekecek, o havaya çekecek gelmeden önce ne varsa onu yapmak lazım. İşte buranın adabı nasıl ziyaret edilir, neler yapılır vesaire, bunu araştırma içerisine girmek. Bunların hepsi bizim ona ihtimam gösterdiğimizin emaresidir, delilidir. Biz ne kadar ihtimam gösterirsek o kadar da çok Allah'ın inayetiyle karşılık alırız.